İşçisi, memuru varsa Cuma rahat rahat gelsin tatili bu. Öyle yan gelip yatma, mangal yakma tatili değil yani. Bugün tatil zaten. Bugün Hristiyan tatili. Tabii bugün Hristiyan tatili. Bugün Hristiyanlar kiliseye rahat gitsinler diye. Bugün tatil. Dün de tatildi. Yahudiler havraya gitsin diye. Ama Cuma günü ırgat gibi bütün Müslümanları, amirini, memurunu, işçisini çalışmaya yoruyorlar. Hele biraz da geç kaldım. Bak ne yazmış hoca buraya. Bana yazmamışlar bunu da. Lütfen vaaz erken bitirin. Yani öğlen ezanına daha çok var. Daha 6 saat var. Demek ki 6 saate kadar. Bu cuma namazı için bu, biliyor musunuz? Bu cuma namazı için. Aslında bana lazım. Hiçbir türlü kesemiyorum ben vaazı. Bu niye işine yetişsin, patronla kavga etmesin diye. Diyanet'in de bize talimatı vardır. 8 dakikayı geçmeyecek hutbe diye. 8 dakika bak, 10 değil ha, 8. Neden? Müslümanlar işine yetişsin diye. Pazar günü tatil, Hristiyanlar takım elbiseyi giyip kiliseye gitsinler diye. Ben bunu yazınca Cuma günü tatil olsun diye dinsiz böyle, dinsizlikle de kalma bir İslam düşmanı, o zaman Hristiyanlara ayıp olmayacak mı yazmış. Şimdi ona bir şey diyecektim de kürsüdeyim yani. Dedim de burada demeyeyim yani. Evet, Allah bize İslam nizamını nasip eylesin.
Amin.
Allah bize şeriat-ı garra-i Muhammediye'nin tam galebesi günlerini göstersin.
Amin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala nebiyyina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Radiyallahu anna ve radiyallahu ankum. Şimdi oradan el kol hareketi çekiyorlar bana da. Oğlum elini kolunu oynatma fazla. Nereye oturtayım? Bir kürsü boş burada. Gel yanıma. Biraz daha yanaşabilir miyiz şöyle? Dışarıda soğuk. Biraz daha böyle öne öne, artık secde kalmadı.
Aynen.
Öne öne. Yaşlı abilerimize ellemeden. Şöyle bir kalkışma yapın bakalım. Hadi bakalım bir hareket.
Maşallah bizim cemaat de ha, talimat bekliyor ha.
Hücuma kalktı.
Deminden beri adam el kol yapıyor bana kapıda. Güzel. Maşallah, maşallah. Tamam, çok uzatmayacağız vaazı. Siz sıkılmayın. Çok sıkış tepik bir de yerdesiniz. Oğlum hala geliyor insan maşallah. Hadi. Hadi yerleşin de öyle başlayalım.